Bir şey almıyor zaten.
Nereden aldın?
Ya Serkan'ın parası var.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir video çekeceğim.
Adam sonradan parası. Songüller demişler oradan aldı. Ha. Ha, ev almıyor mu?
Arkadaşlar bu videoyu beğenmiyorsunuz biliyorum size ama lütfen bu videoyu beğenin.
Al çocuklarına sen bak. Ben yoluma bakacağım. Belki iki çocuk çıkar evlenecek.
Eğer bu videoyu beğenirseniz beni çok ama çok ama çok
Ben yani Ha.
Yok, o bir abisi.
mutlu edersiniz. Sizi seviyorum.
Yani abla evi alır diyor.
Abone olan kişilerimi seviyorum.
Ben evlenmeyeyim diyor. O evi o bana alır diyor.
Şimdi arkadaşlar, şimdi oyunu oynayacağız arkadaşlar.
Şu halde çocuklara baksın evlenmesin.
Gördüğünüz gibi bu oyunu oynayacağız.
Serkan'ın çocuklarını da ayırır ki. Kız elindeki bakıcı bana.
Kaç aydır video atamıyorum, çok özür dilerim.
Oğlan desen çalışmıyor.
Ama sizin için bir video geliyor, relax geliyor.
Songül İrlanda gitmiş buraya geldi. Kız da laf dinlemiyor. Evli olan da laf dinlemiyor.
Relax video gelecek şimdi.
Babası bakıyor. Kocası arası açık tabii.
Efsanevi bir video. Evet, bunu geçek.
Songül diyor bunlardan kurtulmam lazım.
Bunu da geçek.
Onlar aman artık.
Evet.
Aynen.
Hayırlı bir kız peşinde.
Play diyelim.
Üstüne atacak işte çocukları.
Ben daha çekemiyorum.
Rainbow Rose arkadaşlar.
Evleneceğim dedi.
Like there's a vortex on the
Suratlı çocuklar
Arkadaşlar bu oyunu
other side.
benim gözüme yardım oldu.
Rainbow 5 yapmış. Yani Rainbow
Elinde var ya
Orada kızı dedi.
5 yönetmiş.
Genç yani evlenir, niye evlenmiyor?
Yani. Bitti.
Evet.
Birinci bilmiyorlar ama kibine günah
Choose a pony.
Arkadaşlar en sevdiğim
değil.
Evet.
karakter Twilight
Çok var öyle kibine günah gidiyor.
Twilight Sparkle.
Sparkle. O yüzden Twilight Sparkle'ı alıyorum.
Let's show this vortex what an alicorn princess can do.
Gördüğünüz gibi oynuyorum.
Abla diyor. Sana babanın bir şey yeter.
Affedersiniz yani. Demin meşguldüm.
Kaç para bağlandı?
Evet.
2000 lira. Çok değil ama ona yetiyor. Daha
Arkadaşlar suya bandık.
Evin masrafını kim karşılıyor?
Serkan boğaz masrafı, faturalar.
Suya bandık arkadaşlar. Şimdi aşağı inelim.
Dolar olarak veriyor değil mi? Dolar olarak.
Allah.
Evli kızına bakacak.
Evet, çarptık.
Sen boşan diyor, ben sana bakarım diyor baba. Boşanmıyor. O boynuzlanmayı kabul ediyor.
Şimdi bak,
Kocasıyla.
kime boşansa kime gelecek iki çocuklu?
Bakacak işte babası aynı evde yaşayacaklar orada değil.
Ay arkadaşlar pardon.
Şu an oturduğu evden daha üstüne yapacak.
Hop.
Ha, babasıyla yaşayacak.
Arkadaşlar mükemmel uçuş.
Tabii. İstemiyor.
Yalnız arkadaşlar
Niye ikinci çocuğu yaptı o zaman?
Salak.
açıyor Twilight'ın ekranı.
Salak geldi bırakıp. Çocuğu da yaptı.
Bizi diyor bu çocuk Ama yapmayacaktı o zaman.
Kızı da özür dinledi. Kaynanası boşanmış ondan kalıyor.
Pembe mezarlık gördüm rüyamda.
Kayınpederinde. Kadın da diyormuş hani kadın çok genç diyor bebek gibi bakımlı diyor.
Işıkların sabında.
Neden? Çünkü kaynanası.
Gezegenin adı Ken. Arkadaşlar ben yanlış söylüyorum yani, yorumlara yanlış yaptım değil.
Orada kalıyor, boşanmıyor kocasından. Oğluyla kalıyor.
Ama arkadaşlar yorum da atın yani. Bu video efsanevi olmuş.
Kaynını boşandı. Kadın da diyor, çocuklar da evlenirim.
Yani çok güzel olmuş falan.
Ona da kızıyor.
Yorumları açacağım ve yazacaksınız.
Sana ne diyor sen diyor, kaynana. Sen karışamazsın bize diyor.
Ama boş bırakmak yok.
Hı.
Boş bırakırsanız vallahi billahi beni hayal kırıklığına uğrarsınız.
Ben de hiç boşanmıyorum. Kaynatım diyor. Gece 12'de gitti oturdu, dert etti.
Ben yani bana abone olmazsanız olmayanlar o güzel kalpli olanları bilir yani.
Ha. Parasından daha bir şey görmedik. Çeyrek aldık. Perşembe günü o çeyreği getirecek.
That vortex couldn't stand
Ahmet'e takamadık. Boş ver.
Evet, evveli
up to the power of
Meyveye
geçtik.
friendship.
para verdi.
Abone olmayanların başı sağ olsun, abone olanlar inşallah mutluluktan
Vesile dedi bir şeyler alırım abla dedi. Neyse onu alırım dedi. Çeyrek alırım asarım kenara dedi. O parası biriktirmiş.
I sure hope Discord isn't napping while we fix his color-stealing mistake.
Bana Ama bu çocuğu evli diyecek
The vortex and let's get running.
Ben sana
You have enough pony power.
To upgrade your abilities.
Bu Evet Ayşe, biz oraya gitmek istiyoruz.
İzmit'te.
Evet.
Vallahi Nurcan
Pony picking time.
Tuvaleti yaptık. Sırada çay yapalım şimdi.
Fluttershy. There are some perks to being a Pegasus.
Ama buranın bir kütüphanesi var.
Sıra sıra gideceğiz.
Fluttershy can fly high through the skies.
İzmit'te zaten.
Arkadaşlar bu uzun video olacak gibi gözüküyor.
O ayrı.
Sizin için uzun yapalım hadi.
He, o ayrı.
Orası neresi?
Ama arkadaşlar şarjım gördüğünüz gibi çok az.
Orası Derince'de değil.
O yüzden
Adapazarı'ndan gelirken
Körfez.
az görünecek gibi.
sahilde gördüm ben orayı.
Tam o İzmit'te değil.
Ama şarjım çok olsaydı, şimdi %100 olsaydı çok video atardım.
Körfez'de arasında bir yerde. Sahil tarafına kalıyor.
Yemin ederim çok video
Tren
Ama
atardım.
istasyonunda kalıyor.
çok güzel.
Hatta TikTok bile atardım.
Ben oraya var ya bak İzmit kızıyım.
Bu arada arkadaşlar benim TikTok hesabım da var.
İzmit çocuğuyum. İki sefer götürdüm çocuğu.
Hesaba Elanur.
Yazın İki sefer götürdüm.
Ay Elanur yazmayın. Ben Bero yazın. Bir de 08 yazın.
Kendileri götürdü. Ama oraya gidince de biraz ayağın altında da araba oluyor Nurcan.
Tamam mı? Sonra benim videolarım çıkacak. Benim videolarımı sevmezseniz başınız sağ olsun yani.
Niye? Şeyin istasyonun kenarında zaten.
Kenarında değildi bizim zamanımızda. Biz bak kaç yıl önce.
O güzeller güzeli Elanur niye ayak kırıklığına uğratıyorsunuz?
Ben Adapazarı'ndan gelirken gördüm İzmit, İzmit Körfez İzmit.
Bak Enes Batur. Onlara kanala abone olun.
Ne zaman gelmişim de saatini geri doldurmuşsun.
Keyfiniz yani popüler oldukları için değil mi? Ben sizin huyunuzu bilirim. Siz de göreceksiniz. Ben de popüler olacağım.
Ay beraber mi yatıyorsun siz de?
You're the best.
Enes Batur video paylaştığını zannetmeyin yani. Enes Batur da popüler ama ben de bir popüler sayılırım.
Benim çocuğuma bak.
Sağımız zaten gelir oraya.
Ay, özel eğitim götürmüş bizi oraya.
Siz olmayın benim kanalıma abone olmayın olmayın.
Evladım.
Beni hayal kırıklığına uğratın.
Aradım aradım.
Devam edin böyle.
Anne vallahi dedi Oğuz evde kahvaltı yapacak. Askere dedi bunu çekip duruyor. Bir Oğuz gitsin duruma bakarım dedi.
Tamam mı?
Bir şey olmaz,
Tamam ben ararım
Bir
hepsi burnu.
dedim.
tanesi bile olmuyor ya.
Color explosion.
Çıldıracağım abi ya.
Öyle değil yenge. O öyle başlıyor da.
Neyse.
Sonra başlıyor öksürmeye konuşuyor.
Tamam, nefes aldım, nefes verdim.
Ama şimdi öksürük burnu çekiyor ya, o içine gidiyor, o bronşite sebep oluyor.
Şimdi sakinim. 4 dakika olmuş abi ya.
Ondan da öyle.
İçine çekemiyor. Bilmiyor ki çekmeyi. Akıyor.
Ha.
Benimki de öyle işte.
<laughs> Akıyor bilmiyor ki yapmayı.
Sizden gidiyor.
Evet
Bakar mısın daha 8 aylık.
Bak bana şunu verdi, özel olacağım
şimdi. Tamam.
İyi de orada mı duracaksın, dükkanda mı?
Tek nefese aldığım zaman doktorlar diyormuş ki içine gidiyor.
Time.
Evet, Pinkie Pie.
Pinkie Pie will pop this portal like a party
Her kullanıyor. Ya
Ne kaç lira sordum da.
balloon.
Büyükler için olan.
İşte bayramda bir geleyim de şimdi o gelsin de ben yapacağım.
Sanki şey karıştıracak Kübra attığına benziyor.
Time to go. Let's bounce.
Bak Kübra doğum yaptı mı?
Yok.
Ne kadarlık o?
Kendi adını attın canım. 7, 8 ay var.
Kızı mı oldu oğlu mu?
Hı?
Şey yaptı patates salatası çok hoşuma gitti ondan yaptım. Havuç koymuşuz beyaz gibi.
Ben de Gülben yumuşaklığı çok hoşuma gidiyor.
Havuç koymuştu Ayşe gördün.
Ayşe yumuşak yoğurt tutuyor yani yumuşak.
Ha.
Gülben yumuşak
Evet. Olması için. Çok güzel.
Değil.
Yufkası güzel belki de.
Yani benim de öyle oluyor.
Yumuşaklığı, yumuşaklığı.
Benim de böreklerim öyle oluyor. Ben yufkacıdan alıyorum.
Yufka olması.
Yufkacıdan al, arasına sos yap dök.
Buradan alır. Ben şimdi tava Sana bir şey diyeyim mi? Öyle zam gelmiş ki pazardan al yufkacı gibi aynı.
Öyle güzel oluyor. Aa, ben pazardan almıyorum, buradan alıyorum.
Ha, Fatoş ama hava da öyle diyor yukarıda.
Yenge, yenge şey 6 tanesini 14 lira burada marketlerde.
Beğenmedim, aldım bir kere pazardan.
Burada 6 tanesi 20 lira.
Ben onu 20 liraya aldım Çağrı'nın.
Pazarda tamam pazarda 6 tanesi 10 lira ama yufkacının yufkası gibi.
Ama Ayşe ben aldım da beğenmedim.
Öyle dedi hava.
Oradaki daha güzel.
Şey ben şey
Bak şuradan aldıysan sert.
Ha buradan aldım. Ha.
Yukarıya doğru git.
yukarıda varmış.
Ha hiç yukarıya gitmiyorum ki ben. Direkt gidiyorum.
Arkadaşlar peki ben takla atmasını
Yenge biraz küçük ama aynı
Aha,
seviyorum.
yufkacının gibi.
aynen hava da öyle dedi.
40 liralık yufka aldım. 40 liralık.
Sana bir şey diyeyim mi?
Sardım dolaba attım. Sardım dolaba attım.
Yenge normalde yufka şişleniyor ya buzdan çabuk 2 gün 3 gün.
Açıyorum. Hı.
Bir hafta durdu da ne yapıştı ne pişman.
Benim şimdi var işte açacağım tava böreği.
Ispanaklı gül böreği yaptım.
Evet bunu da bitirdik.
Hep okula götürüyorlar, evde yiyorlar, işe gidiyorlar aç. Muammer evden yemek götürüyor, iş yeri vermiyor.
Okula mı götürüyorlar?
Evden götürüyor her sabah. Daha iş yeri vermiyor inşaat.
We need to use the power of friendship to bring back more colors.
Kış vardı dedim soğuyor ya, daha ıspanak alamıyorum.
This is a job for a specific pony. Only she can tackle this problem. You have enough pony power.
Akşam da dedem
Şey?
Bak
Evet arkadaşlar
şuram. Yüzüstü.
This sounds like a mission for, well, anyone you want.
şimdi
Geliyor.
Yüzüstü o değil. Yüzüstü buraya sokuyor kafasını.
Gos gos arkadaşlar, gos gos.
Beyza diyor ki bana anneanne.
Ay seni seviyor, kokunu istiyor.
Ay sanki seni görsen.
Yuh 7 dakika olmuş yuh.
Gülten, helal değil anneanne.
Ayşe ha. Nasıl seviyor, nasıl seviyor. Hele Merve'yi onu bir görsen.
Sevmez mi?
Çok değişik bir duyguymuş bu.
Kilosu iyi mi?
3-4 yıl doğmuş ama bütün şişleri olmuş Merve.
Güzel. Götürmesinler, mamaya ne götürmez.
Başlamışlar işte 3 saatte bir mama yediriyorlar. 3 saatte bir emiyor işte mamadan.
Bizimki maşallah kışın tosu gibi ağırlaşmış, kolum ağrıdı. Ya dedim daha bu dur gidip yeni gidelim.
Daha da işte onu soymadım. Bakayım ne yaptılar, ne ettiler.
Ay arkadaşlar pardon konuşamadım.
Nerede ben de
Unuttum konuşmayı. Ama arkadaşlar başka bir şey diyemiyorum ki.
O da işte iyi ki Rabia'yı doğurdu.
O yüzden konuşamam.
He?
Rabia'yı da iyi ki doğurmuş.
Sizi çok ama çok ama
Tabii
Biraz faydası olmuş.
çok seviyorum.
Rabia evi sildi, süpürdü.
Beni lütfen eziklemeyin.
İşte ama şimdi değil mi?
Benim kanalıma abone olun.
Ha işte
Gel.
Beni sevin.
gelecek akşam ev tertemiz. Yemeği de var.
Enes Batur, Berat Aleyna, Aslı GBJ,
Evet. Çünkü yoruluyor, hiçbir şey yapmıyor.
Ha?
Sizin Betül hiç falan yapmıyor,
Batu,
Yo benim kızım
yoruluyor.
Yoko gibi.
dün evdeydi valla.
Dün yaptı.
Evini süpürdü, ben sildim.
Beni niye onlar gibi sevmiyorsunuz?
Süpürdü, sildi, tozları aldı, tuvaleti, banyoyu yıkadı.
Akşamleyin benimki de geliyor canım. Benimki saat 9.30-10'da geliyor.
Bakın şimdi
Akşam bir şey
Bunları
sizin için bir video
yapmıyor.
nasıl iş yapsın bir daha 9.30-10'dan sonra?
paylaşıyorum yani.
Anca
Ondan sonra
Bakın yemin ederim sizin için, sizin için,
yiyor, içiyor, dinleniyor.
dinleniyor. Onun çok kolay bir çıkıyor.
sizin için.
Sabah yanıyor, üstünü örtüyor, üşüyor diyor.
Ay bayram kaçta gelecek acaba? Ne bileyim.
Bizimki de 6 oldu. 6.30 gibi kalkıyor.
Yo benimki ezandan sonra gelirim dedi ama benim yemeğim yok.
Yemeğim var, yemek yapmayacağım.
Tava böreği çevireceğim şimdi. Enes de geliyor ya.
We need to use the power of friendship to bring back more colors.
Ekmek var, ekmek yaparım ben.
Enes de bize kalıyor.
Enes mi? Size kalıyor.
Time for a pony upgrade.
Görüyorum şu anda. Yumurta, yağ, süt, tost yapıyorum. Ama şimdi değil. Kaç litre yağ falan ne varsa yumurta,
This sounds like a mission for,
Burada
yumurtayı
well, anyone you want.
görmüşsün
patates, gibi oluyor, hamur.
The decor here is gorgeous, but the vortex has got to go.
O son Kim artık onu ben yemiyorum, onlara yapıyorum. Hiç daha yapmayacağım dedim. Dedi bayram var, ben yemem dedi.
Magnet power!
Yani güzel bir iş edinip çalışabilirsin Songül abla.
Ki Songül mü? Yok, Songül çalışmaz, varisleri var.
Fabrika, fabrika gibi bir yer yani.
Bana yeter babamın maaşı diyor. Yok, yok Songül çalışmaz. Songül çünkü ibadete vermiş kendini.
Hem de kafası dağılır.
Son teyzem burun ameliyatı olacak.
Hep fikir alıyor, babam burada.
Burnunda ne var?
Onun kemiği var. Esas o da burada, oynamıyor burada.
Nerede olacak?
Gölgede.
Kaç para?
8 milyon. Olsun dedim Serkan, ben veririm. Verdiği 50 milyardan düşecek onu. 50 milyar çok değil mi?
Serkan
50 milyar çok değil.
Ama bize istiyor, bileziklerimi aldı.
enişteden mi alacak?
Meherimi vermedi, ben istemedim.
You're the best! Whoa! Irresistible!
Zeynep'e bak, baba gibi.
Whoa!
Kedi
Woohoo!
Araba aldı sattı. Ev alacaktı. Ev de aldı Songül dedim. Sen bu çocuklardan kurtulursun. Eğlenceye kadar.
That vortex couldn't stand up to the power of friendship.
Ya anne dedim, kız evlendi. Mutlu olamayacak senin başında. Öbürü öyle dedi. Oğlan çalışmıyor dedi. Huyu beş para etmez dedi. Sen bunlarla ölene kadar ömrünü çürüteceksin dedim.
I'm sure Hope Discord isn't happy that we fixed his color-stealing mistake.
Kendini düşün dedim. Bak Zeynep ne oldu dedim. İki lakabı. Dedim dedim. Yavrum canım yavrum dedim. Takma dedim.
Time for a pony upgrade.
Abla diyor buraya evlendi. Konuşacağım dedim babanın dedim.
Zeynep'in çocukları kaç yaşında şimdi?
Songül mü?
Zeynep'in.
Zeynep'in
This sounds like a mission for, well,
13 yaşında,
Arkadaşlar son 11
anyone you want.
14 yaşında aldı Ahmet, 16 yaşında aldı.
dakika olmuş.
Okuyorlar.
Ahmet çocuklar Kur'an kursuna götürdü.
Arkadaşlar bu videoyu belki paylaşamam.
Hep Zeynep dedi Dua vermiş.
Benim tabletim kasıyor.
Abla ben bunu hafız ettim. Hep hafız. Hep Kur'an getirdi. O Yasin ezbere biliyor bu. Cenazeye geldiler de. Ahmet dedi. Annenin sesinden Kur'an oku tamam mı yavrum dua et dedi. Teyze dedi ben Yasin ezbere biliyorum. Her gün okurum anne ben sesini dedi.
Buraya otur mu?
Onlar göklere çıktı
Woohoo!
Medresede
Keep going!
kuyu açıldı, Cavit medrese rahle yaptırdı çocuklara.
Whoa! Burası hangi
Yani Zeynep'in ana adetleri şu an kilitliyor.
Out of her way!
Tetkikleri falan
Biliyor musun şey kim?
Hadise.
Nurcan yenge biliyor musun? Nurcan yenge biliyor musun? Ahmet'in kocaman bir dua kitabı var. Onu koydu şey Cavit dayım bir tane hoca okudu.
Maybe a rainbow power upgrade will give you the edge.
Okuyorum her her kadar.
Hocam bu kadar.
Yok.
Dur.
Çocuk daha ben.
Telefonuma engel olmuş.